Merhaba OSFC ailesi arkadaşlar, bu gece saati görüyorsunuz, gecenin 3'ü, her zamanki gibi şeytanın saati, bizim saatimiz ve bu gece ölü sevgilim Amanda'yı 2 yılın ardından çağıracağım. Biliyorsunuz ölü sevgilim Amanda bundan 4 yıl önce trafik kazasında maalesef ölmüştü. Çok üzgünüm ama bu gece onun ruhunu çağıracağım. 2 yıl önceki videoda da gelmişti. Onunla böyle çok duygusal anlar yaşamıştık ama çok fazla duramamıştı. Hatta hiç konuşamamıştık. Bu gece onunla konuşmayı da deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım bu gece neler gelecek başımıza, hep birlikte göreceğiz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve alt taraftan like atmayı unutmuyorsunuz OSFC ailesi. Bu videoyu sizlerden rekor like yorum bekliyorum. En az şöyle bir 10.000 15.000 like bekliyorum OSFC ailesi ve kanalıma yeni mutlaka abone olun. 1000 like için 1 milyonluk OSFC ailesi olalım. Mutlaka abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz, unutmayın. Her neyse şimdi ortamı ayarlayalım ve videoya geçelim. Mumları yaktım. Burada Amanda'yla fotoğrafım var arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz zaten bu fotoğrafı hatırlarsınız. Kendisiyle zaten çok bir fotoğrafım yok ama gerçekten kendisini çok özledim. Burada da bir gül var arkadaşlar. Belki bunu ona vermeyi de deneyebilirim arkadaşlar ama bakalım göreceğiz. Şimdi son mumu da şu şekilde yakıyorum. Yakamadım. Bir dakika. Evet, son mum da yandı arkadaşlar. Artık başlıyorum arkadaşlar. Ben bu ruh çağırma ayinini yaparken, ritüeli yaparken böyle ses vesaire gelirse bilmiyorum, herhalde bir gidip bakarız ya da hiç aldırış etmesem mi bilmiyorum ama belki de bana kızgındır arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok yani. Önceki videoda konuşamamıştık ama bugün daha detaylı öğreniriz diye düşünüyorum. Amanda. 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 Çok kötü hissediyorum kendimi ya. Bu arada ateşlerde falan bir şey olursa söyle ha, tamam mı? Devam ediyorum. Amanda. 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 Amanda.
Amanda. Amanda. Amanda. Amanda. Amanda. Amanda. Ne oldu?
Kanka bir ses geldi galiba.
Bakalım mı?
Bakalım istersen.
Bir kez daha deneyeceğim. Yine gelirse bakalım. Amanda. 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 Oğlum yemin ederim bak yine geldi.
Geldi, harbiden ses geldi. Bak kanka, bak kanka bak.
Bakalım mı?
Bak bak.
Evdeki bütün ışıklar da kapalı ama. Bakalım mumlar böyle kalsın. Gel kanka. Gel bakalım. Işıklar da kapalı arkadaşlar. Şu an bir şey görmüyorum. Gel kanka salonun ışığını bir açalım. Şurada. Açalım mı?
Aç kanka aç.
Oh! Oh! Ne oldu lan?
Oğlum o ne lan?
Rüzgardan mı?
Sanmıyorum kanka, nasıl rüzgar olacak, saçmalama.
Hiçbir yerin camı da açık değil ki.
Kanka bir şey oldu orada.
Gireyim mi?
Kanka dikkatli olsana.
Ya onunla karşılaşırsam?
Sanmıyorum ya, bilmiyorum kanka. Gir bak.
Amanda?
Işığı açayım mı?
Yok bir şey yok ki.
Yok mu?
Bir şey yok.
Harbiden yok lan. Gel gel bakayım.
Oğlum ben anlamadım, ne oldu?
Bilmiyorum, bir kanka kapı kapanma sesi geldi ama.
Tekrardan arkadaşlar bunların başına dönelim. Devam edelim. Kapıyı kapattım, ışığı da kapattım arkadaşlar. Az önce ne oldu hakkında pek bir fikrim yok ama kesinlikle bir şeyler oluyor. Biri var gibi evde, Amanda mı bilmiyorum ama ben ritüele devam edeceğim arkadaşlar. Odak var değil mi?
Var var.
Tamam. Amanda. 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 Amanda.
Lan ses geliyor kanka, ses geliyor.
Kapıyı çek. Amanda? Amanda. Sen gerçek misin? Geç. Şu an Amanda burada.
Seni gerçekten çağırmayı başarabildim. Amanda, seni çok özledim. Dokunayım mı?
Beni özleseydin başkalarıyla olmazdın.
Ben sana ihanet etmedim ki. Sen gittin. Sen öldün Amanda. Sen öldün.
Beni yalnız bıraktın.
Ben bir şey yapmadım. Sen trafik kazasında öldün. Amanda.
Benimle gelmedin.
Amanda. Ben seni hala çok seviyorum Amanda.
Her şey bitti artık Okan.
Dur, gitme. Amanda dur. Amanda. Amanda. Gidelim mi peşinden?
Kanka gitti, gitme gitme.
Gel. Amanda. Ne tarafa gitti?
Kanka o öldü artık.
Ama geldi, oradaydı.
O sadece ruhuydu oğlum. Yani gerçek değil, öldü artık.
Bir daha onun ruhunu çağırmayı denemeyeceğim. Belki de ona zarar veriyorumdur. Bitirdi.